Whenever, whenever, remember I'll be together, I'll be there, you'll be near. Ne yapacaksın Barış? Thank You Next Airlines'ın dördüncü partiyle karşınızdayım. Eh guys, how is the weather like? Uh, what is going on? Uh, is life going easy or something else like that? Mi acaba? Bir sorayım dedim. Tabii ki de ben British Time kursuna sekiz yıl gittikten sonra bu kadar iyi İngilizce konuşmayı öğrendim. Size de tavsiye ederim yani, tavsiyemdir. Geçen haftadan önceki hafta olmuş olması lazım. O zamanlarda ben bir tane ne yapacaksın Barış etiketi paylaşmıştım ya. Şimdi oraya binlerce böyle şey geldiği için peyderpey parça parça yapmaya çalışıyorum işte. Muhtemelen bugünden sonra bir daha kullanamayacağım o etiketi. Neyse bir daha atarız. Ben birazcık sola kayıyorum. Bana göre sol. Şimdi siz videoda bunu izlerken bu taraf telefonun, şimdi bu taraf telefonun solu oluyor ya. Ama bu video böyle dönmüş olacak. O yüzden onun sağı. Tamam, size göre sağ oluyor işte. Çünkü ön kamerayla çekiyorum. Benim solum oranın sağı. Aynen. Hemen bir iki duble şarkı söyleyelim değil mi? Yani başlarken. Anladım ki aşkımız bir yalandan ibaret. Benim sana yaptığım canım aşk tadında ibadet. Ben seni çılgın gibi uykumda bile sevdim. Gelecek bizim olsun, gerisi Allah kerim. Hızlı bir şekilde o zaman geçiyorum çünkü biliyorsunuz vakit nakittir. <clears throat> Nevzat demiş ki öldüm ve yeniden doğma şansı verildi. Ne yapacaksın Barış? Yeniden nerede doğacağıma bakarım önce. Haritadan bir bakarım, bir map atarım. Şöyle bir sağıma soluma bakarım. Which country is the best? Yani giderim mesela derim ki Avrupa'da bir genç olmak istiyorum. Biliyorsunuz Avrupa'daki gençler istediklerini yapabiliyorlar. Avrupa'daki gençler biliyorsunuz geziyorlar, tozuyorlar. Oturdukları yerden on bin, yirmi bin maaş alıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki yurt dışından birisi izliyorsa bu videoyu şimdi muhtemelen şey diyecektir. Çünkü geçen de oldu. E siz şöyle zannediyorsunuz ama böyle değil, insanlar şöyle gidiyor, böyle uğraşıyor falan. Siz hiçbir şey yapmadan prensler, prensesler gibi yaşamak istiyorsunuz tarzında bir yorum yapabilir. Aşkım gerçekten önemi yok biliyor musun? Neyse şimdi Avrupa, Amerika, Asya bilmem ne kıtaları karşılaştırması yapmayacağım. Çünkü mutlaka o kıtalardan birisi gelip de kendi refahı bozulmasın diye bizlere akıl verecek. O yüzden hiç böyle şeylere gerek yok. Bu arada verdiğiniz akıllı zerre umursamıyoruz. Bilin de. Next. Ceyda demiş ki vize on final beş. Ne yapacaksın Barış?
Aşkım, tam olarak bunu yaşadım. Allah belasını versin o dersin. Hocamla bir sıkıntım yok. Yani çok güzel anlatıyor. Elleri kolları ağrımasın. Dersin ismini asla vermeyeceğim ama makro iki. Yani ömrümü aldı. A, makro iki ne? Makro bir ve makro iki. Benim ömrümden ömür aldı. Allah da inşallah o dersin ömründen alır, öğrencilere verir. Tam üç sene üst üste yaz okulu da dahil olmak üzere denedim şansımı ve tabii ki de ne oldu? <laughs> Başarısız oldum. Ha, üçüncü senenin sonunda yaşamış olduğum mükemmel aydınlanma ve e, azim sayesinde mükemmel bir notla geçtim. Allah belasını versin o dersin. Buradan söylüyorum. Hani eğitimcimle bir sıkıntım yok. Çok güzel anlatıyor. Ama işte sınavda gördüğümüz zaman aklımıza gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela şimdi tasarruf paradoksunu sormuş oluyor. Tasarruf paradoksu neydi derken aklına geliyor. Tasarruf paradoksunu çiziyorsun. Bir parametreyi yanlış çiziyorsun. E tabii ki de zincirleme olduğu için iktisatta her şey bir yanlış hepsini götürüyor. Böyle bir sıkıntım vardı. Yani bazı şeyleri oturtmak tam üç yılımı aldı. O yüzden aşkım, azimli sıçan as you can see duvarı deler. So what are you gonna do? You have to azimli sıçmak. Do this. Öyle yani Ceyda. Next. Ayşegül demiş ki first date'te yattığın çocuk seni bir daha aramadı ama sen ondan çok hoşlandın. Ne yapacaksın Barış? Demiş. Ayşegül'cüm anneciğim. Sana söylemem gereken bir şey varsa ki aslında hepinize söylemem gereken bir şey var. First date'te eğer ki birisiyle çok e, close bir meeting yaptıysanız, I mean, ah, ah, so and e, geriye kalan zaman zarfında sizlerle iletişime geçmediyse o kişiyi engelleyin, benim canımı sıkmayın. Neden? Bakın, yani böyle bir insandan şöyle hoşlanamazsınız. First date'ten sonra sizi arayıp sormuyorsa bu demektir ki tipi değilsinizdir. Tamam mı? Hani sizinle ilgilenmiyordur. Siz bir de böyle bir şey yaptıysanız hani bir de şunu düşünmeniz gerekir. Yani zaruretten yapmış bazı şeyleri düşünün. Ay ne kadar kötü bir şey. Gerçekten böyle insanlara e, ben hayatımda yer vermiyorum. Onu zaten anlıyorum. Mesela bir insanın karşı tarafta size bakışından, duruşundan, konuşma tarzından, hakkınızda ne düşündüğünü anlayabilirsiniz aslında. Yani o yüzden hiç bunu böyle ilerletip de şeye getirmeyin yani. Öyle. Engelleyin geçin, benden size söylemesi. Böyle insanlara aşık olunmaz. Böyle insanların duyguları olmaz anneciğim. O yüzden next yapmanız gerekiyor. Ya ben gerçekten size engelle videosu çekeceğim bu arada. Yani siz bir anlaşıldı. Siz bir böyle eşeğe yük koymadıkça hızlı gitmeyen eşektensiniz. Anladım aşkolar. Next. Berra demiş ki sevgilin şu aralar hayatımda birini istemiyorum diyerek senden ayrıldı. Ama iki gün sonra yeni sevgili yaptığını duydum.
Bu arada bazı şeylerin yaşanmış olduğunu hissediyorum Berra'cığım. Yanılıyor muyum? Muhtemelen öyledir. Yani benim nacizane tavsiyemdir ki engelleyin. Havada uçan kuşu bile engelleyin diyeceğim size ama siz engellemiyorsunuz ki. Yani boşu boşuna burada duvara anlatıyorum. Haşa, duvarlarım benimle de yani anlaşabiliyorlar. Sorun yok. Hani benim sözümü dinliyorlar. Ama sizde o yok aşkolar. Engelleyin anneciğim. Sizinle demek ki yolu kesişmiyor. Sizi beğenmiyor. Sizin tipiniz hoşuna gitmiyor. Sizin paranız yok demek ki. Ya da siz onunla aynı bilmem ne sınıfında değilsiniz. Kendini bir sınıfa ait görüyor demek. Budur. Bu kadar basittir. Aksini iddia eden... Heh, oh rahatladım. <laughs> Engelle. Next. Hanife demiş ki bir daha evine kaçırıldın. Seni kaçıran adam ekstra yakışıklı ve zengin. Eh. Kaçarsan nasıl kaçarsın? Kaçmazsan ne yapacaksın Barış? Hanifeciğim çok özür dilerim anneciğim. Yani şimdi ben şimdi bu insanı böyle görünce anında diyeceğim ki ay beni al kaçır uzak diyarlara götür delikanlım beni parçala beni doğra falan diyeceğimi zannediyorsun. Bunları böyle bir şey böyle bir şey söylemem. Ertesi gün söylerim. Hemen söylenmez böyle şeyler. Yani bir bakarım. Kaçırmış ama niye kaçırmış? Benimle ilgileniyor mu? Ayağı kaç santim? Boyu kaç santim? Ondan sonra genişliği kaç santim? Ondan sonra genel kültürü ne boyutta? Ondan sonra içtiği şarapın markası, sevdiği şarap markası ne? Nerelere gitmeyi sever? Hangi tür şarkıları dinler? Ondan sonra evi var mı? Arabası var mı? Bu paranın suyu, değirmenin suyu nereden geliyor? Siyasetçi tanıdığı vesaire var mı? Hiç umursamam. Dediğin gibi aşko.
Yeah.
<laughs> Next. Sensur demiş ki sevgilinin telefonunda tanışma uygulaması gördün. Ne yapacaksın Barış? Canım benim, sevgilimin telefonunda tanışma uygulaması varsa bu iyiye işarettir bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Ee, yani benimle sürekli konuşamadığı için canı sıkılıyordur. Birileriyle tanışmayı planlıyordur. Çok fazla aşkolog izlemişimdir bu arada. O yüzdendir ki ben ona vakit ayıramadığım için o birileriyle tanışmak istediğinden mütevellit kendimi suçlarım ve derim ki yani çok haklı bir hamle.
Takdir eder, alnından öperim. Next. Gio demiş ki evine hırsız girmiş ama feci yakışıklı bir homo. Ne yapacaksın Barış? Değil mi? Aşkım. Şimdi yani evime hırsız girmiş. Yani şöyle bir bakarım tabii ki de boyuna posuna. Ee, zaten giydiği çoraptan hemen anlarım homo olup olmadığını. O kadar radarım var çok şükür. Ee, bir de yani hırsızlığa çapraz çantayla geldiyse kesinlikle homodur. Ee, ama sırt çantasıyla geldiyse bir düşünülür. Hetero olma ihtimali bir, evet bir düşünülür, onu bir planlarım. Ee, eğer ki şu bileğinden çizgili çoraplardan giyiyorsa ama.
Yeah.
Hani o, o tutmaz, öyle çoraplar giyiyorsa hani tutmaz aşkım, nakka. O yüzdendir ki pek bir şey yapamazdım. Yani şimdi bir bakardım konumuna yakın mı diye. Yakınlarda anonim bir profil varsa derim ki bu sen misin? O da evet derse çaldığı tek şey evdeki eşyalar olmaz artık. Kalbimi de çalmıştır. Next. Selin demiş ki Avrupa'dan gelmiş süper yakışıklı seni çağırdı. Ama dolar olmuş on bir. Eski etiket olduğu için. Calvin Klein don alacak para yok. Ne yapacaksın Barış? Şimdi aşkım, Selin'cim, çok teşekkür ederim bana böyle bir fırsat tanıdığın için. Bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. E çünkü öyle. Şimdi bu Avrupa'dan gelen e, süper yakışıklı beyefendiyi nereden geldi varsayalım? Hmm, hmm, bir düşüneyim. Berlin'den gelmiş olsun. Aa evet. Öylesine söyledim Berlin'i. Yoksa yani ben bilmem oraları, bilirsiniz. Şimdi ben hayatımda ilişkilerimi her zaman uzak mesafe ilişkilerine daha doğrusu karşı olan birisi olarak ve bu konuda da çok radikal, çok böyle keskin, net kararlar veren birisi olarak gidip de Berlin'den birisiyle muhatap olsam, sonra dayanamayıp bu kişiyi ben görmek için bir günlüğüne Berlin'e gitsem, bir düşündüm şimdi bunu, böyle bir olur mu? Bu aptallığı yapar mıyım? Hani bu riski göze alırım. Neden almayayım? Çünkü biliyorsunuz ki yıllardır kendime dil kursları, makaleler vesaire yatırım yapıyorum ve bir şekilde kapağı yurt dışına atmam lazım. Ee, bu arkadaşı gider görürüm. Sonra o arkadaş da hıms, yani Selin'in de dediği gibi gelsin. Evet, nereye gelsin hatta dur. Hmm, hmm, Taksim'e gelsin bu arkadaş. Evet. Ertesi gün Taksim'e gelmiş olsun. Hani biz bir günlüğüne hemen orada buluştuk. Ertesi gün o hemen change country, biliyorsunuz P U B G'de basar gibi change country. Ee, gelsin Taksim'e.
Sonra bu beni çok etkilemiş olsun. Yani wow. Wow. Beni çok etkilemiş olsun bu durum. Çünkü yani ülkesini bırakıp benim için gelmiş. Yani yirmi dört saat önce tanışmışız ve gelmiş abi. Uf, uf, deli divane aşık oldum. Bildiğin duvarlara sürteceğim kendimi. Ee, beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar eşliğinde ağlayacağım. Bu kadar öyle olsun. Yapacak bir şey yok aşkım. Yani bir düşüneyim, hayallerim arasında yurt dışında yaşamak varsa ki az önce söyledim var. E, muhtemelen teklifini kabul edip ona aşık olduğumu düşünürüm. Çünkü öyle. Sonra da giderim. Böylece hayatım kurtulmuş olur. Ben şöyle bir baktığım zaman gerçekten bazı insanlara bana içerik üretecek malzeme versinler diye hayatımda tolere sağlıyorum. Gerçekten bunun böyle olduğuna karar verdim ve bu çok iyi bir şey. Öyle. Bazı şeyleri yaşadığım zaman sadece susup da thank you next yapacağımı düşünüyorsa bazı insanlar, I'm sorry about that. Öyle bir şey yok. Next. Ee, benim bugünkü Thank You Next Airlines videom bu kadardı. Yani şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki Thank You Next Airlines videosunda görüşmek üzere ama ondan öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone tabii ki de <laughs> olursunuz diye düşünüyorum. Bir de öyle. Ben bu kadar, başka bir şey kalmadı herhalde söyleyeceğim. Lafı sokacağım insanlara soktum. Ee, hırsımı aldım. Onu da hallettim. Onu da yaptım. Okey. Kaydı kesebiliriz artık. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Next.